Bodo güzel bir örnek. Geçen biri dedi ki Beşiktaş konuşurken ya bir süre versek de Bodo'yu buraya alsak, Beşiktaş formasıyla kullansak. Bodo burada, Bodo'yu buraya al. <laughs> Bir sene sonra o oyuncuların yarısı kapı kuleden koşarak kaçar. Niye biliyor musun?
Doğru söylüyorsun.
Buradan kuzey takımı çıkmaz. Bodo niye Bodo? Bak kadrosuna kaç senedir aynı adamlar aynı sistemlerle oynuyor.
Evet evet.
Burada bak mesela kuzeyli bir teknik direktörü getir.
Agüf falan Maldini gibi oldu.
Bugün iki bin yirmi beş e, Nisan. Adam belki iki bin yedi iki bin sekiz sezonuna damga vuracak. Gerçekten damga vuracak.
yirmi yedi.
Hadi geç bakalım e, yirmi beş ve yirmi altıyı şeyle sabır ve istikrar. Hadi geç. Var mı? Bir filmde vardır ya böyle Amerikan filmlerinde o sandalyede sallanır adam. Oraya kırk yıldır giden olmadı falan. Henüz orayı geçen olmadı. O level'ı geçemiyorsun yani, anladın mı? Yoksa buradan kuzey takımı elbette çıkar. Ama bu sabır ortamında ya çıkmaz çıkmaz.
Çok güzel bağladın. Şuraya bağlayayım Beşiktaş'a. Beşiktaş'a bağlayacağım. Patrick Berg'den bağlayacağım Beşiktaş'a da. Hmm. Patrick Berg istiyor ya Beşiktaş şimdi mesela. Ee, mesela Patrick Berg de daha önce Fransa'ya gitti. Olmadı, geri döndü Bodo'ya mesela.
Çünkü
Çok yetenekli oyuncu. Ha, ben şu an Beşiktaş'ın almasını isterim. Niye almasını isterim? Eğer Solskjaer kalacaksa, devam edecekse onunla birlikte olsun. Onun istediği düzende olsun. Ama o olmayacaksa Patrick Berg'i de alma bence.
çünkü Fransa'da
Ya adama birkaç tane oyuncu almak lazım canım. Onun söylediği birkaç tane oyuncu alacak.
A, a, o demiyorum. Norveç hani bağladı ya Norveç'ten, kuzeyden. Onu yüzden söylüyorum yani.
bak ne biliyor musun? Güzel bir konu. Çünkü Berg sistem oyuncusu.
Evet, oyun kastediyorum yani.
Fransa'da da bizim gibi bireysel yeteneklerin öne çıktığı, haftayı kurtarmaya yönelik işlerin yapıldığı bize göre çok fersah fersah önde de.
Atletizmin falan biraz daha.
Ay yok yok, bizim ligimize en çok benzeyen lig bu arada Fransa.
Tabii ama şimdi Berg sistem oyuncusu, oyun alışkanlığı ister, sistem alışkanlığı ister, antrenmanın benzeri oyun ister.
Evet.
Tamam mı? Bu böyle böyledir yani. Ha Solskjaer kalacaksa ben de aynı düşünüyorum. Demin söylediğim örneği isim vermeyeyim dedim. Hadi Norveç bir teknik adam diye geçtim. Belki Solskjaer burada iki bin yirmi altı yirmi yedi sezonuna bir sene sonra, önümüzdeki yılda yok saydım, bir sene sonra damga vurma ihtimali var.
Olabilir.
Var. Çünkü kampları o sistemle geçirecek, transferleri öyle, oyun alışkanlığı olacak.
Evet.
Ama hadi gel gelelim bana önümüzdeki sezonu iki bin yirmi beş yirmi altıyı geçiş sezonu olarak anlat.
Hadi Kasım'da yine havlu at bakayım.
Hadi buyur.
Ay, anlatman lazım ama ya.
Abi anlatıyorsun, anlatıyorlar. Burada konuk ettik evvelsi gün Sayın Başkan Serdal Adalı'yı.
Tamam.
Anlatıyor. Veli şuraya dönmüş iş. Şimdi sen bunu ya şöyle linç.
Linç mi direkt?
Adam Galatasaray ve Fenerbahçe'nin izlediği yol, tamam mı? Doğal olarak Beşiktaş ve Trabzonspor'u yönetimsel olarak zor bir duruma düşürüyor. E,
Fenerbahçe'nin izlediği yol diyorsun ama Fenerbahçe'nin şu an kazandı mı kupa?
hayır, şu açıdan söylüyorum. Transfer o diyor getiriyor diyor, sen de getireceksin. O bak.
E getirdi ama diyeceksin ki mesela getirdi bak kazanamıyor şampiyonluk diyeceksin mesela yani.
Peki seneye Fenerbahçe taraftarı yine isteyecek aynı transferleri.
İsteyecek, doğru, haklısın.
Şimdi bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi Serdal Adalı şunu di- diyor. Mesela üç transfer yapacağız genç, işte birkaç tane de yıldızlarla süsleyeceğiz. İşte devre arası aldığımız gençler de var.
Abi inanılmaz yağıyor, bak görmen lazım. O yapabilen gelsin. Benim canıma minnet. Ben neleri görmüşüm. Yani burada işte on beş sene şampiyon olamayan, bizim yetişemediğimiz çok küçüklüğümüzde seksen iki Eskişehir şampiyonluğu. Dön Gordon Milne sürecine gelirken neler yaşandı. Dön feda sezonundan Şenol Güneş'e gelene kadar neler yaşandı, değil mi? Bunların hepsi bana anlatılabilir. Ama teknik direktörlük ve yöneticilik şuya döndü. Çok eskiden sosyal medya yokken e, medyadaki eli kalem tutan insanlara bir de kendi yönetimine karşı sorumlu bir şekilde anlatırdı teknik direktörler. Şimdi baktığın zaman milyonlarca kitleye, insana bir şekilde onları da tatmin, ikna etmen lazım. Çünkü gazetecilerden daha etkili hale geldi burası. Medyadan da yani tatmin etmen, ikna etmen, rüzgara karşı durman, sosyolojiye yön vermen, bunlar çok kolay şeyler değil. Duran oldu mu bu zamana kadar? Bana bir tane örnek verin Türkiye'de. Hep bahsettiğim yine Beşiktaş'tan çıktı Fikret Orman'ın o feda dönemi yani.
Yaptı. Yaptı işte, örnek o.
Heh, o var. Bugün bunu anlayacak kitle yok.
O açıklama daha zordu ben sana söyleyeyim bence. Şu an anlatacağı şeyden bence daha zordu. Feda dönemi daha zor bir şeydi anlatması.
Yüzde yüz zordu.
Anlattı.
Doğru, doğru.
Esasında bu dönemin feda döneminden farkı yok inan. O kadar zor durumda ki Beşiktaş ekonomik olarak.
Bu elli iki milyon euro dedin ya.
Doğru. Evet.
Henüz Beşiktaş Galatasaray'da onları ödemiş. Hasan Arat döneminde yapılan henüz ödenmemiş, ödenecek, Serdar Adalı'nın ödemesi gereken bir o kadar para var. Şu an ödenmemiş daha önce yapılan transfer. Şimdi bunu ödeyeceksin. Bunun yanına bir bu kadar daha para koyacaksın ve yeni ha yeni takım kuracaksın.
Adam, adam göndereceksin daha.
Göndermek için de maaşlarını ödeyeceksin. Ha.
İşte bu kadar basit Ergin, bunu anlatmak lazım. Yapacak bir şey yok yani. Hani bunu anlatabilmek lazım ya.
Evet. Ama işte zor.
O zaman ama şöyle bir şey olacak. Yine Ser, hani Serdal Adalı, Serdal Adalı başarısız denilecek.
Tabii. Hoca gitsin olacak.
Ama anlatmak lazım işte Serdar
Ama bu bunu gerçekten
Hoca gitsin olacak.
Kelleci.
anlatmak lazım. Bu çok
Ne hoca gitsin ya? Hocayla olmayacak.
Öyle olacak.
Hoca git, hocanın gitmesiyle bir şeyin çözülmediği hali anlaşılamadı mı yani?
ama bu bu bu
on tane hoca gitti geldi yani.
Evet, olma, olmaz. Anca gitmemesi lazım.
ama bu
Kalması
Bu takım
Serdal Bey'e
lazım.
on tane hoca yedi baba.
yazık o zaman.
Evet.
Evet.
Yani olur mu öyle bir şey?
Zaten öyle, çok zor işi. Çok zor işi.
Yani diyorsun ki elli iki milyon euro bir borç var. E nasıl ödeyecek Serdal Bey ekibi bunu?
Evet. Evet.
Ha bunun gerçekten izaha muhtaç bir tarafı var.
Borç dediğim işte izah için geldiler, divan kurulu biliyorsun birbirine girdi. Hoca diyor ki ya ben hayatımda böyle bir şey görmedim diyor. Solskjaer izletmişler. Geçen burada konuştuk. Düşünsene Molde divan başkanı ile Molde başkanı Norveç'te. Yani anladın mı?
Ya baba giden o kadar para var.
Çok garip bir hikaye yani.
Hasan Bey de gelmiş şey anlatıyor. Abi ışıklara şu kadar para verdik. Daha fazla ışık vardı Fenerbahçe'den filan. Ya biz o paraları sormuyor ki sana insanlar yani. Transfere giden fahiş rakamları soruyorlar. Yok stadın ışıklandırmasını Fenerbahçe şu kadar para vermiş de biz onun iki katını vermiş. İki kat fazla ışık var diyor. Onu mu soruyor millet sana Allah aşkına? Işığın parasını mı soruyor yani?
Emre abi bak bu yüzden dört senede dört başkan değişti. dört senede on on bir tane teknik adam değişti. Ya şimdi Şenol Güneş'in yapam sonuç bu işte.
Sonuç ne?
Yani yine hoca gitsin, başkan gitsin, yapabilen gelsin mantığından çıkış yok.
İşte onu söylüyorum yani. Evet ama çıkılması lazım ya.
Yüzde yüz, yüzde yüz topa basmak zorunda Beşiktaş. Başka bir yolu yok. Yapabiliyorsa tamam. Varsa yüz milyon, yüz elli milyon euro kaynak bulduysa Sayın Adalı, masayı devirelim. Yeni on beş kişilik bir kadro yapalım yüz elli milyon euroluk. Böyle bir gerçeklik var mı? Yok. Yapabilecek var mı? Adaylar içerisinde ya da Beşiktaş'ın şu an Yok. O yüzden topa basmak, akılcı hareket etmek, omuz vermek zorundasın. Beşiktaş'ın içinde bulunduğu durumu bir başkan ya da bir teknik direktörün tek başına çevirmesi mümkün değil yani.
Mümkün değil.
Göztepe maçından sonra Solskjaer yanlış görmediysem gitti İsmail Köybaşı'nı tebrik etti galiba değil mi? Attığı golden dolayı. Ben öyle gördüm maç sonu. Saha içine girdi. Bunu eleştirenler oldu. Ya bunu yani bir bir kalmışsın falan o, o mu konu o mu yani?
Onu eleştirmediler ya. Onu eleştirmediler. Şey, çok fazla abartılı sevinç yaptı İsmail.
Hayır hayır maç sonrası Solskjaer için söylüyorum. Tebrik etti gidip saha içerisinde attığı golden dolayı.
Tam o, o, sanki eleştiren o değildi de İsmail Köybaşı'nın çok fazla sevinmesi, bu kadar çok sevinen bir adam, hani Beşiktaş'ın ekmeğini yemiş, bu kadar sevinen adamı niye tebrik ettin? Yani
Tam, o, o, da, o da vardı onu gördüm ama ben Solskjaer tarafından diyorum mesela.
Şöyle e, Veli'nin söylemek istediğini anladım. Bir de hoca böyle her maçtan sonra mağlubiyetlerde gidiyor gülerek tribünleri falan alkışlıyor da.
burası Norveç değil.
O ders bak, o derse Ergin Kültür diye o derse Mourinho'ya göre daha
Burası Norveç değil. <laughs>
Bu.
anlam veririm mesela bak yani.
Şimdi e, burada cümleleri doğru seçmek lazım. Beyefendiliğin, nezaketin e, negatif bir şeymiş gibi de göstermek olmaz.
Tabii ki.
E, ama burası biraz Akdeniz ve duygularıyla çok yaşayan insanlar. Biraz Norveçli insanlar daha profesyonel, gerçekçi ve mat insanlardır. Yani mattır yani biraz.
Hı.
İşte burada e, bazen nabızların yükseldiği, duyguların yoğunlaştığı yerlerde hocanın en azından bu konuda bence iletişim e, takviyesi alması. Yani nerede nasıl davranması konusu, çünkü kendisinden götürüyor bu tarz şeyler.
İşte kültür farkı burada ortaya çıkıyor işte.
Evet, kültür farkı
Norveç.
İşte burada onu söylüyorum.
bu.
Burada kültür derse anlarım mesela.
Ya bu, bu, bu kültür farkı hakikaten öyle ama gitti mi Norveç'e?
Evet.
Yani saat on bir buçukta hava kararıyor abi gündüz. Sabah aydınlanıyor bir saat sekiz buçuk dokuzda. on bir buçukta hava kararıyor. Yani tuhaf bir yer. Sokakta kimse yok.
Kış dönemi öyle.
Soğuk.
Bak bir şey anlatayım bununla ilgili.
Yani tuhaf bir yer abi.
Kanada'da yetişmiş,
Bir de bu arada çok zengin biliyorsunuz Solskjaer.
Tabii tabii zengin.
Tabii.
bak bir şey anlatayım bununla ilgili.
Tabii.
Kanada'da yetişmiş bir kardeşimiz Türkiye'ye tatile geldi. Sonra da kesin dönüş için geldi vesaire. Bugün yolda gidiyoruz arabayla. Biraz daldı, öndeki araca vurdu. Tabii arabadan indik hep beraber falan. En başta torpidoya uzanıp öyle bir kart aldı oradan.
Tamam.
Ondan sonra çıktı dışarı, kapıyı açtı. Beyefendi bütün zararınızı karşılamak için e, özür diliyorum vesaire. Adam tabii şöyle yaptı. Kardeş diye bir başladı. Ben o anda tabii hemen onu alıp birader gel bakayım buraya. Bunu da yap. Bunu öğretmek zorundasınız. Anlatmak istediğim şey.
Kar yerine levye var.
Tabii şimdi o adam oradan hani beyefendi bir dakika o, o, o oranın dili değil.
<laughs>
O oranın dili değildi. Yani orada çok komik bir enstantane yaşadık aslında.
Ya anlıyorum da ben ne bileyim adam güzellik getiriyor aslında yani.
Bak çok güzel ama bak Ergin Aslan bunu bak bu kötü zaten kibarlığı, nezaketi bunu tuhaf bir şeymiş gibi anlatmayalım ama Türkiye'de de bunun sosyolojik olarak açılımının ne
Ya güzellik tabii canım ya. Güzellik değil mi? Olmaz mı?
Tabii tabii tabii. O önemli.
olduğunu anlatmamız
Doğru, anlıyorum,
Dinlemek lazım.
lazım
Ya abi adam
anlıyorum.
hocalara.
levyeden çıktı işte levye.
Yani şimdi adam bunu bir hafta sonu